Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu paydaşlığı ile gerçekleşen Fotoğrafçılar Maratonu ve Sosyal Medya Fotoğraf Paylaşım Yarışması'nda bir sonraki durağımız Van Kültür Yolu Festivali arkadaşlar. Her hafta başka bir ilimiz fotoğraf severler tarafından fotoğraflanıyor ve ödüllendiriliyor biliyorsunuz. 29 Haziran 7 Temmuz tarihlerinde de Van Fotoğrafçılar Maratonu ve Van Sosyal Medya Fotoğraf Paylaşım Yarışması kapsamında Van ilimizi fotoğraflayacağız. Seçili tüm illerde birbirinden değerli yerli ve yabancı sanatçılarımızı konuk ediyoruz. Van'da da geleneğimizi bozmuyor, sergiler, söyleşiler ve fotoğraf gösterilerinde buluşuyoruz. Önceki illerde yaptığımız hatırlatmayı Van için de tekrarlayalım arkadaşlar. Fotoğraf yarışmalarında sadece fotoğraf makinesiyle değil, akıllı telefon ve benzeri tüm kayıt cihazlarıyla fotoğraf çekenler de ödüllendiriliyor. Yarışma ve ödüller hakkında daha detaylı bilgi edinmek için TFSF Official Instagram hesabını takip edin arkadaşlar. Önceki illerde gerçekleşen etkinlikler ve yarışma sonuçlarına göz atabilirsiniz. Bu videonun altındaki açıklama bölümünü okumayı da unutmayın lütfen. O zaman ne diyoruz? Van fotoğraflanıyor.